Merhaba arkadaşlar, bu video dersimizde örnek bir H T M L sayfası hazırlayacağız. Ardından bu sayfayı C S S ile biçimlendirerek görmüş olduğunuz bu sayfayı yapmaya çalışacağız. Öncelikle sayfamızın yerleşimine bir bakalım. Bütün sayfamız kaplayıcı bir bölüm etiketi içerisinde, yani div etiketi içerisinde olacak ve ona sayfa diyeceğiz. Ve sayfanın içerisinde sırasıyla banner resmi için banner divini, üstteki yatay menü için menü divini, sayfamızın sol ve sağ kısımlarını içine alan kaplayıcı içerik divini oluşturacağız. İçerik divinin içerisinde sol kısım için içerik sol, sağ kısım için içerik sağ divlerini oluşturacağız. Soldaki her haber içinde bir div etiketi oluşturacağız. Sayfamızın sol kısmındaki şu kutular bizim haberlerimizi temsil ediyor. Bur- buradaki her haber içinde bir div etiketi oluşturacağız. Son olarak içerik divinden sonra dikkat ederseniz alt isimde bir div etiketi daha oluşturarak e, alt kısma sayfamızın alt bilgisini yazacağız. İsterseniz bunu en baştan yapmaya başlayalım. Bunun için yeni bir klasör oluşturuyorum. Klasörümüz programlama sanatı olsun. Bunun içerisinde stil dosyasını koymak için bir alt klasör C S S klasörünü oluşturuyorum. Resimleri koymak için resimler klasörünü oluşturuyorum. Kullanacağımız resimleri şuradaki bitmiş halinden alalım. Buradaki bütün resimleri kullanacağız. Kopyalıyorum ve buradaki resimler klasörüne yapıştırıyorum. S-, e, sitemizin ana sayfasını yapmak için Notepad artı artıyı açıyorum. Web sayfamız H T M L ile başlar. H T M L ile biter ve sayfamı hemen kaydediyorum. Masa üstünde oluşturduğumuz klasörümüze kaydedeceğiz. Programlama sanatı. Ana sayfa olduğu için index nokta H T M L olarak kaydediyoruz. Burada, e, kaydettiğimiz sayfanın karakter kodlamasının U T F sekiz olmasına dikkat edelim. E, sağ alt kısımda gözüken bu U T F sekiz yazısını görmemiz lazım. E, bunu ayarlamak için Notepad artı artıda araçlar menüsünden ayarlar kısmına giriyoruz. Yeni bir belge oluşturulduğunda onun U T F sekiz olarak kodlanması gerektiğini buradan söyleyebiliyoruz. Bunu söyledikten sonra yeni belgeler açtığımızda, e, burada U T F sekiz yazısını görmeye başlıyoruz. Daha önceden U T F sekiz olarak kodlanmayan bir belgeniz varsa sonradan da, e, kodlama menüsünden U T F sekiz kodlamasına dönüştür diyerek dönüştürebilirsiniz. Şimdi sayfamıza devam edelim. S-, e, H T M L etiketlerinden sonra sayfaya tanımlayıcı bilgiler head etiketleri arasında yazılır. Örneğin sayfamızın başlığı gibi.
Sayfamızın başlığı tarayıcının başlık çubuğunda ya da sekme çubuğunda gözükür. Şöyle bir şey olsun. Programlama sanatı. Ve sayfamızın karakter kodlamasını burada meta etiketleriyle söylememiz gerekiyor. Meta etiketlerini burada bir metin dosyamız var. Buradan bulabilirsiniz. Şu sayfanın karakter setini şu meta etiketiyle söylüyormuşuz. Bunu buradan kopyalıyoruz. Ve head'in arasına yapıştırıyoruz. Ve ekranda görünmesini istediğimiz her şeyi body etiketleri arasına yazacağız. Şimdi yerleşim planını düşünürseniz her şeyi içine alan kaplayıcı bir div etiketi vardı. Onu oluşturarak devam edelim. Body etiketleri arasında bir div oluşturuyorum. Sayfada kaplayıcı etiketimiz bir tane olduğu için I D veriyorum. Ve adına sayfa diyorum. Bu div etiketini kapatıyorum. Ve arasına girerek şu şekilde enter yaparak bütün e, diğer içeriklerimizi, diğer divlerimizi buradaki sayfa divinin içine yazacağız. Tab tuşuna basarak girinti veriyorum. E, sayfa divinin içinde ilk olarak banner divi vardı. Bir div daha oluşturuyorum. Banner bir tane olduğu için ona da I D veriyorum. I D'si de banner olsun. Ve bu div etiketini de kapatıyorum. Banner'dan sonra menü vardı. Div diyerek yeni bir div daha oluşturuyorum. Yatay menümüz bir tane. Ona da menü diyorum. Menü divinden sonra e, sol ve sağ kısmı içine alan içerik divimiz var. Bir div daha oluşturuyorum. Ona da I D veriyorum. Türkçe karakter kullanmadan içerik diyorum. Ve buradaki içerik divini de kapatıyorum. İçerik divinin içerisinde içerik sol ve içerik sağ isimli iki div daha var. Onlara da I D veriyoruz. İçerik, içerik sol. Div etiketini kapatıyorum. Bir div daha. Ona da I D veriyorum. İçerik sağ. Evet. İçerik divinden sonra dikkat ederseniz kırmızı içerik divinden sonra alt divimiz var. İçerik divinin kapanışı burada. Onun hemen altına aynı hizada e, tab tuşuna basarak aynı hizada bir div daha oluşturuyorum. Ona da alt I D'sini veriyorum.
Evet. İçerik solun içerisinde e, her haber içinde bir div etiketi oluşturacağımızı söylemiştik. E, buradaki haber divlerini içeriği eklerken oluşturacağız. Şimdi banner resmini ekleyerek devam edelim. Banner divinin arasına şuraya bir resim ekleyeceğiz. Resim img etiketiyle eklenir ve bu etiket açılırken kapatılan bir etikettir. Yani şuraya slash koymamız gerekiyor. Resmimizin yolunu söylemek için S R C parametresi kullanılır. Bulunduğumuz yere göre resmin yolunu yazmamız lazım. Şu anda index nokta H T M L sayfasındayız. Yani şu sayfadayız. Eklemek istediğimiz resim ise resimler klasöründe banner resmi. Ee, burada resimlerimizin uzantısını görmüyoruz. Onları bir gösterelim isterseniz. Klasör seçeneklerinden, görünümden bilinen dosya türleri için uzantıları gizle seçeneğini iptal ediyorum. Evet. Banner resmimiz JPEG resmiymiş. Banner nokta J P G resmini resimler klasöründen eklememiz gerekiyor buradaki indekse. Ve şu şekilde diyorum. Resimler klasöründeki banner nokta J P G resmini ekle diyorum. Buraya kadar kaydedip sayfamıza bir bakalım. Firefox'ta çalıştırıyorum. Evet, banner resmimizi gördük. Şimdi sırada e, şuradaki yatay menümüz var. E, buradaki yatay menü genelde sırasız listeyle yapılır. Burada bir sırasız liste oluşturacağız. Her menü seçeneği için e, liste elemanı ekleyeceğiz. Menü divinin içerisinde şurada Enter yaparak arasına giriyorum. Tab tuşuyla girinti veriyorum. Şimdi menümüz için sırasız bir liste oluşturalım. U L etiketini açıp kapatıyorum. Ve her menü için bir liste elemanı li ekliyoruz. Ve bu menüye tıklanabilmesi gerekiyor. Yani burada bir link var. A etiketlerini de burada açıp kapatıyorum. A etiketi tıklandığı zaman, link tıklandığı zaman nereye gidecek? Href parametresiyle nereye gideceğini söylüyoruz. Geçici bir link olduğu için kare işareti koyuyorum. Evet, iki, beş tane menümüz var. Buradaki li'yi kopyalayarak çoğaltıyorum. Evet, birinci menümüz ana sayfa. Hakkımızda çalışmalarımız diye devam ediyor. A etiketleri arasında yazdığımızdan emin olalım. Hakkımızda Çalışmalarımız, forum, iletişim. Buraya kadar yine sayfamı kaydediyorum ve yeniliyorum. Evet, sırasız listemiz de hazır. Bunu C S S ile biçimlendirerek yatay menü yapacağız. Ardından sol ve sağ bölümleri içine alan içerik divimiz vardı. Şuradaki kırmızı içerik divimiz vardı. Ee, onun içerisinde sol tarafta şuradaki menümüzü de yine sırasız listeden yapacağız. İçerik divimizin sol kısmında şurada araya giriyorum ve girinti veriyorum. Buradaki menü için yine bir sırasız liste yapacağız. U L etiketini açıyorum. U L etiketini kapatıyorum. Evet, yine tab tuşuyla girinti vererek her menü seçeneği için burada li oluşturacağız. Yine tıklanabilir olacak. Yani A etiketlerimiz var. A etiketi tıklandığı zaman href ile nereye gideceğini söylüyoruz. Yine geçici bir link, kare işareti. Kaç tane menümüz var? Şöyle görerek yazalım bunu. iki, dört, altı tane menü seçeneğimiz var. Buradaki li'yi kopyalayarak çoğaltıyorum. Birinci menü seçeneğimiz temel kavramlar, algoritma, web programlama, görsel programlama, veri tabanı programlama, son olarak ileri programlama. Evet, sayfamı kaydediyorum ve yeniliyorum. Evet, sol taraftaki menü içinde yine bir sırasız liste oluşturduk. Sırasız listenin altında bir başlığımız var. Ardından da haberlerimiz geliyor. Buradaki her haber için bir div oluşturacağımızı söylemiştik. Önce başlığımızı yazalım. Liste bittikten sonra buradaki ul'ün altına giderek liste bittikten sonra başlığımı yazıyorum. Başlığım H iki olsun ve haberler diyorum. Haberlerin altında her haber için bir div oluşturacağız. Div etiketini oluşturuyorum. Şimdi buradaki haberlerimiz aynı stili kullandığı için ve birden fazla olduğu için bunlar için class tanımlayacağız. Aynı özelliklere sahip birden fazla etiket için class kullanıyoruz. Ve bu div etiketini kapatıyorum. Buradaki class'ımızın adı haber kutu olsun. Stil dosyasında bu ismi kullanacağız. Ve bu divin arasına giriyorum. Her haberin bir başlığı var. Buradaki başlık H üç olsun. Tab tuşuyla girinti veriyorum. H üç. Örnek bir başlık.
Bunun ne olduğu önemli değil. Sadece örnek bir metindir. Başlığımız hazır. Başlığın altında bir resim ve bir paragraf var. Önce paragrafı oluşturuyoruz. Şu şekilde önce paragraf oluşturuyoruz. Bunun içerisine resmi, ondan sonra da yazımızı yerleştireceğiz. Resmi eklemek için img etiketini, açılırken kapatılan bir etiket olduğu için yine sonuna slash koyuyoruz. Normalde bir etiketin açılışı budur, kapanışı budur. Aynı anda açıp kapatmak için e, burada olduğu gibi sonuna slash koyuyoruz ve S R C parametresiyle resmin yolunu söylememiz gerekiyor. Buradaki resmimizin adına bakalım. Yine resimler klasöründe haber nokta P N G. O zaman buradaki S R C'nin içerisine resimler klasöründeki haber nokta P N G ismini yazıyorum. Daha sonra buradaki yazımızı koyacağız. Yazımızı buradaki metin dosyasından alacağız. Örnek metni kopyalıyorum. Ve resim bittikten sonra ama paragrafın içerisinde yapıştırıyorum. Buraya kadar kaydederek sayfamızı bir yenileyelim. Evet, başlığımız, resmimiz ve paragrafımız burada duruyor. Ee, burada kaç tane haberimiz vardı? Evet, üç tane haberimiz var. Bunu kopyalayarak çoğaltalım. Haber kutu burada başlıyor, burada bitiyor. O zaman bunları seçerek şu şekilde kopyalıyorum. Evet. üç üç defa kopyaladım. Kaydediyorum ve yeniliyorum. Evet. üç tane haber kutumuz var. Sol kısma bakıyorum. Sol kısımda başka bir şey yok. Sağ, sağ taraftaki içeriği oluşturalım. Sağ taraftaki içeriğimizin metnini buradaki metin dosyasından alıyorum. Tabloya kadar bir alalım. Şu başlık da dahil olsun. Kopyalıyorum. Ee, içerik sağ kısmında olacak. Şimdi içerik sağ divimiz burada. İçerik sağ divinin içerisine yapıştırmamız gerekiyor. Şu şekilde enter yaparak ve tab tuşuna basarak buraya yapıştırıyorum. Ve bunu da yine şuradaki görüntüye bakarak yapmaya çalışalım. Şöyle. Program yazılım nedir? Başlık bir olacak. H bir etiketleri arasına alıyorum.
Burada bir paragraf var. P etiketleri arasına alıyorum. Kodlanır kısmında bitiyor. Şurada da P etiketini kapatıyorum. Eğer diye başlayan başka bir paragrafımız var. Olur diye bitiyor. Şurada da P etiketini kapatıyorum. Yazılım çeşitleri başlık iki ve sonunda başlık ikiyi kapatıyorum. Tek satırlık bir paragraf var. P etiketini açıyorum. İncelenebilir kısmında paragrafımız bitiyor. Sistem yazılımları, bu da başlık. Birazcık daha küçük olduğu için bu H üç olsun. Burada da H üçü kapatıyorum. Bilgisayarı yöneten diye bir tane paragrafı var. Şurada paragrafımı başlatıyorum. Şurada paragrafımız bitiyor. Uygulama yazılımları. Evet, yine H üç başlığı. Şurada H üçü kapatıyorum. Bunun altında bir paragrafımız var. Belli diye başlayan ve sağlar diye biten bir paragraf. Paragrafımız evet sağlar diye bitiyor. Şurada kapatmamız gerekiyor. Evet, şu şekilde girinti vererek aynı hizaya getirelim. İyi bir programın diyor. Birazcık büyük bir başlık. H iki yapıyorum. Ve H ikiyi burada kapatıyorum. Bunun altında bir tablomuz var. Ee, web sayfasında tablo oluşturmak için table etiketi kullanılır. Başlığın altında table etiketini açıyorum. Table etiketini kapatıyorum. Ve yine girinti yaparak tabloda önce satır oluşturulur. Dolayısıyla T R etiketini açıyorum. T R etiketini kapatıyorum. E, yatay olan e, şuradaki satırlarımız T R ile oluşturuluyor. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on tane satırımız var. Her satırda iki tane hücre var. Birinci hücre, ikinci hücre. Hücreler için yine tab tuşuna basarak T D etiketini yazıyoruz. Dikkat ederseniz T R'nin içerisinde her satırın içerisinde T D ile hücre oluşturuyoruz. Bunu da kopyalayarak yapıştırıyorum. Her satırda iki tane hücre olacak. Birinci satırda iki tane hücre var. İkinci satırda da. Birinci hücredeki yazılar kalın. Dikkat ederseniz kalın. Bunu kopyalayıp yapıştıracağım için kalın etiketini baştan ekleyelim. Bir yazıyı kalın yapmak için B etiketi kullanılır ya da strong etiketi kullanılır. Birinci hücredeki yazılar kalın olacağı için B etiketini koydum. İkinci hücrede de şuradaki açıklamalarımız olacak. Ve bu satırdan on tane olacak. Bu satırın başlangıcından kapanışına kadar seçip kopyalıyorum. Ve bunu yapıştırarak çoğaltıyorum.
Evet, sanırım on tane oldu. Metnimizi buradaki Word dosyasından alalım. Birazcık küçültelim. Evet. Birinci hücremizde doğruluk var. Doğruluğu birinci satırın birinci hücresine B etiketleri arasına bırakıyorum ki kalın olsun. Onun açıklamasını ikinci hücreye koyacağız. Birinci satırın ikinci hücresi. Buraya yerleştiriyoruz. İkinci satırın birinci hücresinde güvenilirlik, yanında da açıklaması var. İkinci hücreye koyuyorum onu. Bu şekilde tablodaki metinlerimi uygun yerlere taşıyorum. Evet, tablomuza metinlerimizi yerleştirdik. Kaydedip bir bakalım. Sayfayı yeniliyorum. Evet, burada bir tablo oluşturduk. Şu anda kenarlığı gözükmüyor. Bu kenarlığı C S S ile oluşturacağız. Birinci hücreye koyduğumuz yazılar B etiketleri arasında olduğu için kalın gözüktü. Diğer yazılarımız normal. Tablodan sonra ne var ona bir bakalım. Evet, tablodan sonra paragrafımız, başlığımız devam ediyor. Şuradaki metin dosyamızdan geriye kalan yazıları kopyalıyorum. Tablo bittikten sonra yapıştıracağız. Tablon burada bitiyor. Tablonun altına geliyorum. Tab tuşuyla aynı hizaya geldikten sonra yapıştırıyorum. Şurada bir paragrafımız olacak. P etiketini koyalım. Bu paragrafımızda şuradaki yazımız kalın olsun. B etiketi istekli. Bunu kalın yapıyorum. Meraklı da kalın olsun. Kalın yapmak için strong etiketi de kullanabilir demiştik. Burada mesela strong kullanalım. Hayal gücü, bu hem kalın hem altı çizili olsun. Önce kalın etiketini ekliyorum. B etiketini. Evet. Önce kalın yaptım. Ee, sonra altı çizili yapıyorum. B'den sonra U'yu açtım. O zaman B'den önce U'yu kapatmam gerekiyor. U etiketi de altını çizmek için kullanılıyor. Underline. Evet. Programlama dilleri başlık iki olsun. Başlık ikiyi kapatıyorum. Burada bir paragrafımız var. Bakalım. üç tane paragrafımız olacak. Birinci paragrafımız burada. İkinci paragrafımız burada.
Son paragrafımız da burada. En altta bir resim vardı. O resmi de yine bir paragraf içerisine yerleştirelim. Onun için de bir P etiketi açıp kapatıyorum. Resmimi I M G etiketiyle bu şekilde ekliyorum. Resmimize bir bakalım. Evet, makine dili nokta J P G resmimiz. Resimler klasöründe, resimler klasöründeki resimler klasöründeki makine dili nokta J P G resmini de ekledik. Kaydederek sayfamızı bir yenileyelim. Evet, başlığımız, paragraflarımız ve resmimiz gözüküyor. Son olarak en alttaki alt bilgiyi yazalım. Alt divinin içerisinde yazmamız gerekiyor. Tasarım bilişim bölümüne aittir diyelim. Telif hakkı işaretini koyalım. Evet, bunu da kaydedip evet gördük. Şu anda H T M L sayfamız hazır. Bu sayfayı C S S ile biçimlendirerek son şeklini vermeye çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.